Yapmakta haklısın bence.
Ne oldu?
Bir anda bir daha
Oo.
Kanka sana geliyor, sana geliyor.
Sana sende sende Trundle.
Tamam tamam tamam. Sende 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 sende.
Bende bende.
Varsın galiba.
<laughs> Sen kendine bak Esat.
Puh. Bot. <laughs>
Esas esas konuşamadım. Ligim geldi. Silas mı? Silas geldi karşıma. Aa, gözlerini açıyor. Çektim sikmeyin belanı var bende çifi. Kimde şive var lan burada? Ankara şivesi belki de fena vardı. Sizde şive yok bu arada bak. Sizde evet cidden yok. İstanbul Türkçesi akıyor da belki bir geliyor adama dol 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 deyince. <laughs> Böyle bir şey yok yani.
mükemmel yardım ile.
Bak gördün mü? Bak bak Caner gör nasıl yardım edilir gör bak.
Ya ne ne ne?
Adamlar dört yüz cana kadar vurdu, dört yüz.
Tamam adam şimdi lane'de beş tane farm kaybedecek. Ölecek, tapta fitleyecek, göreceksin.
Ee, yok kaybetmedik.
Tapta değil ki adamlar, bot.
Ya bu o bot ne bekliyorsun botu?
Oyun, oyun takibi sıfır ama.
<laughs> Flash yok Silas'ın. Direkt gank at. Köle.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bugün sizlerle bir de gank atmadan oyun nasıl kazanır?
Ah, bu adam nasıl üç oldu benden önce? Ha? Hop baitlendin. Da ben baitlendim. Selamlar. <laughs>
<laughs>
Gör.
Ben giriş yapıp ben bu adamı yok edeceğim bu arada. Arkadaşlar selam. Ben Caner. Bugün orta koridorda arınmış Riven oynayacağız ve kapşönlü diye geçiyor. Bu kostüm pek oynayan kalmadı. Bizim belki kahraman var biliyorsunuz ki. O adam hala bu, bu kostüm delisi. Oynuyor, seviyor.
O da mü- mülteci ama.
Gerçekten ben pek sevmiyorum bu kostümü ama oynanır. Ultisi güzel. Şimdiden çayınızı kahvenizi alıp arkanıza yaslanın. İyi seyirler arkadaşlar. Keyif alacağınızı
Orucuz, orucuz.
Lulu'ya gir, Lulu'ya gir.
düşünüyorum.
Tamam, bu öldü her türlü.
Oruç musun? Sen bir ay yerden geliyorsun galiba. İlk item ne çıkarız?
Bak
Kan içen çıkarız. Klasik.
direkt tekledik.
Caner beni görecek mi?
Bundan
Gördüm.
Kesersin bu arada.
sonra güzel bir korumuşsun.
Item bakıyordum kankam.
Tamamen sana güveneceğim Topi.
Evet.
Eyvallah.
Lan vur, bende kalacak ha.
La!
A ana anam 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 anam.
Base atma oğlum.
Krak Kraken mi, ilaç sindiren mi?
Altı git.
Biraz sindiren.
İlah sindiren al da red buff'ım
Kraken, ilaç sindiren Trundle,
Kesinlikle ilaç
benim.
evet ya.
sindiren.
Aa, red buff'ım var. Arkadaşlar Arınmış Riven hakkında konuşalım birazcık. Arınmış Riven'ın bence kostümü default'tan bir pek bir farkı yok ya. Hiçbir animasyon şey yok. Sadece ultisi biraz şaşalı. Onun dışında hiçbir şey yok yani bence. Sizce? Sizce de bence mi?
Aynen öyle ya, boş renk paketi gibi bir şey ama.
Onu salak salak.
La!
<laughs> Sarı.
<laughs> La! La sus lan.
Viego W'sundan korktum yemin ederim ya.
Amına koyayım al işte. Akşam akşam bana iş çıkartıyor ya. Ay Allah. <laughs>
Ban yiyeceğiz abi.
Salak herif.
Oğlum boğuluyordum lan, pasta yiyordum.
Trundle'dan gerçekten korkuyorum ben.
Yapmakta haklısın bence.
Ne oldu?
Lulu'ya bir anda bir daha
Oo.
Kanka sana geliyor, sana geliyor. Sana, sende, sende Trundle.
Tamam tamam tamam. Sende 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 sende.
Bende, bende.
Varsın galiba.
<laughs> Sen kendine bak Esat.
Puh! Bot. <laughs>
Esas esas konuşamadım. Arkadaşlar
Bak.
Ben blind bekle istiyorsan.
bu kostüm renk paketi gibi bir şey. Kötülüyoruz ama <laughs> ama iş yapar. <laughs> Onu da ben söyleyeyim yani, değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Bu ultim olmadan ben bu adamı ah keserim. Aman. E
Geldim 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 geldim.
Şimdi arkasına duvar koy ya.
Yok, menzil yok ya.
ölmem değil mi? Ama
Sana.
O ne lan?
kanka bir şey söyleyeceğim. Bu Sylas'taki
Şöyle bir
Öyle kanka.
arka arka combo saydırma özelliği ne böyle ya?
şey yaparım ama.
Pat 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 pat.
Eee Riven'dan daha mekanik kanka.
Harbiden Riven'dan daha mekanikmiş bu arada. Ben buna kanaat getirdim. Doğru.
Aslında adam umurunda değil la. Sion'a bak Caner.
Kanka o çarı öyle oynayacaksın
Ne yapıyor
Bir bunu keser miyiz?
ama. İyidir kanka, ne yapayım böyle.
Baba baba hareketlere bak.
Sağ sol yapıyordum.
İyiyim ben de.
Okey mi?
Yani abi sen bir de milyon gelmedi ya, ne oldu?
Ya ama ama ama. <laughs> Bırak onu.
Sana canlı yayın yapayım bütün gün Caner, okey mi?
Yap.
Aga Apex'e neden kırk beş gigabayt?
Ha, Apex şu an konumuz Apex mi?
Kanka! Arkadaşlar sabah birden beri LoL oynuyorum.
Oğlum eşek.
Bırakın da başka bir şey oynayayım artık.
Doğru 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 doğru.
Doğru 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 doğru
Topimi kesiyorlar
Ha, doğru doğru.
doğru doğru.
bu.
Yengin miydi bu?
Caner!
Değildi bu arada ya.
Caner!
Bir dakika.
Abla jungle report.
Kanka harbiden şimdi
Jungle Report katılıyorum.
lem atmak istemiyorum ama şimşek. Aa!
Oğlum bu ben değilim.
Atmadı.
Harbi report bu arada. O canlara bak lan lan bot.
Bu mid bir tık intliyor ya.
Oğlum yayın on iki F P S kanka.
Mid bir tık intliyor bence.
Geldim geldim geldim.
Ha benim internetim.
Senin internetin bok gibi kanka, ben ne yapayım?
Gelmeniz lazım.
Evet evet. Donlar yapıyor ya aslında.
Pump kesiyorum arkada. Zaten benim
Allah.
Siz oraya alırsınız.
canım az. Gelsem de hiçbir şey yapacağımı düşünmüyorum ki.
Sion gel şuraya.
Bay bay.
Anam bay bay.
Aa, bu ne lan?
Ya Allah Allah.
<laughs>
Anan mal orospu çocuğu.
Kanka Sion report.
Gel gel farma çok farma çok.
Enayi farmı.
<laughs>
Oo.
Boşa gitti her şey.
Dur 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 kule plate de alırız.
Alırım kuleyi. Benim şimdi olmaz.
Oh.
Keşke ejder girelim.
Ke keş nakit para.
Sen çok şanslısın ha. Bilmem. Ya bir şey diyeceğim. Bu Sylas nasıl üçe bir oynayabiliyor bu oyunda ya? Benim niye altmış üç farmım var?
üç bir sıcı.
Luden'de bir Sylas. Luden'de Sylas'ı Riven keser keser bence.
Ha tut lan.
Kraliçem bitmişti aslında ama.
Oğlum dalsana lan, niye dalmıyor?
Tamam çık çık kanka ona da.
Siz öldünüz gibi orada ya.
Kanka Poppy ultisi mi aldın sen gerçekten?
Oy.
Ona dönüş ona dönüş.
Dönüşemiyorum milyon bak.
Ay yetişemedim gene be. Bu adam çok şanslı ya.
Minyonları pushladım istiyorsanız.
Ben milyonu öldüm.
My bad bu arada, yetişebilirdik.
<laughs> Milyonu. Kaçtım kaçtım.
Alırız onu.
Ama oha kankam yani canın fullendi.
River.
Caner abi Caner abi.
Oha. Ne canar abi.
Caner aşağıya görme görme kaç.
Benim kendime hayrım yok.
Alırdık bence onu ya.
Gelemem oraya ben. Sylas var arkasında ve Sylas bayağı can çekiyor.
Abi.
Sylas fena bak.
Helal.
Dikkat et bak, bir anda can fullüyor adam.
Sorun yok.
Helal bot. Helal bot. Botumuz oynuyor tamam.
Enayi farmı hemen.
Eyvallah.
Ya bırak beni, bırak. Bırak beni. Ne olur bırak beni ya. Hah.
Bot report.
Ay.
Bu Lulu öldü.
Top kulesi sana enemy yap.
Lulu öldü.
Kötüler de.
Beyler top kule de botta.
Kanka Merkür yerine Ninja yapabilir alsana daha güzel olur bence.
Ama ölsem mi artık kanka?
Kesersiniz o sayfa.
Top kesti, top kesti.
Geldim geldim geldim.
Ya bu Sylas neymiş? Ben celat alacağım. Tilt oldum şu an Sylas'a. Arkadaşlar tam şu an izlerken keyif alıyorsanız videoya birer beğeni bırakıp kanala abone olmayı unutmayın bu arada.
Gel buraya.
Sion bana doğru kaç.
Çok güzel geldi farmlar. Bunu hep söylüyorum ama çok destek sağlıyor bana gerçekten bak.
Sion.
Harbiden tam motivasyon veriyor. Bir beğeni, bir abone, üf, bir bildirim açmak. Teşekkür ederim yapan arkadaşlar, buradan öpüyorum
Şurada bir K P var.
Ulan kurtaracağım diye ben öldüm.
sizi.
Evet.
Ultina ulti atıyor ya kanka, ne zırhın kalıyor ne bir şeyin.
Tamam kestik.
Sion'u kurtaracağım diye öldüm.
Yavaşlat Ömer.
Sion niye öldü?
Ama yaşanmasın o be.
Olsun olsun. Adamlar
on iki can gel
Ömer
asla sessiz oynuyorlar.
buraya.
getiriyor adamı.
Yani belki Jinx'i flashlamasa onu da çıkartabilirdim de. Yok.
Oynamazmışız.
Çüş.
Yardım lazım mı abi?
Taksi lazımdır abi.
Ha ben teklerim abi, sorun yok.
Çok güzel geldin de giremiyorum ben oraya. Skillerim yok.
Tamam ben kestim Sylas'ı.
Adam ihtiyaç duymuyor.
Helal.
Amına koyayım.
Ölüyorum ben.
Kesersin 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 kesersin.
Canım yok ya.
Ah be abi.
Ya.
Oo Caner.
Lan niye atlamıyorsun Riven?
O ne lan?
Yatmaya geldi.
Al Ignite'ı götüne. Bir şey diyeceğim. Dibine kadar girdim. Atlamadı ya. Gene tilt oldum karaktere bak. Atlamıyor ya.
Ya şu bug'ı çözün artık Riot Games. Allah aşkına ya. Bambi Bambi baksın bu videoya. Bir şey yapsın. Dengeleme yapsınlar ya şu Riven'a.
Ben de geliyorum.
Ah be.
Nice. Bu kadar ya.
Çok güzel.
Abi Poppy'ye bak, tek kombosuyla çeyrek canı bırakıyor ya.
Ha geçiyorlar. Ejder alabiliriz ya.
Keselim mi abi? Yediler amına koyduğum çocuğu. Gel buraya.
Yapacak hiçbir şeyim yok ya.
Okey okey. Temizlediniz onu.
Hasarları mükemmel adamların.
Bayağı temiz vuruyorlar.
Oha, Poppy'nin hasara bak, çok güzel.
Gel lan buraya Trundle.
Jinx'e dikkat.
Winledik mi peki fight'ı? Let's go diyebilir miyiz?
Jinx orada.
Ah.
Can abi beni izle bak nasıl dalga geçiyor.
Gel bana vursana. Bana vur.
İzliyorum izliyorum.
Beni bir sinirlendir kardeşim.
Uh, hasara bak maşallah. Bu da zıpladı havaya. Güzel bir Zhonya geldi. Zınk.
Be.
Helal. Let's go.
Abi senin ne?
Kanka
Oğlum Furkan video çok iyi olmuş lan.
Aldın onu aldın.
Cidden mi lan?
Vallahi lan yeni izledim harbi bayağı iyi olmuş.
Beğen, beğenmene, beğenmene sevindim kankam.
Eyvah. Aa.
Mal Caner sen de böyle yapsana lan.
Yaparım.
Yap.
Yaparım.
Tamam yap işte.
Bırak beni, bırak.
bırak lan.
Adamsın.
Bak ya onu öldük.
Ben kule alıyorum beyler.
Şimşom yorum atmayı unutma Şimşom,
Eline sağlık kanka.
Oh yandan aldım.
eyvallah.
Tahm Kench geliyor dillemeye.
E ben gidiyorum ülker alacağım ya. Eyvallah. Ömer benden uzak dur. Tem çalışmıyor.
Ha sen yeter ki.
Attı Big Night buna. İnşallah bir şeyler olur. Oy. Adama vururken ben öldüm.
Sen kime dalacaksın ya? Beni atma.
Bana vurun. Beni öldürün hadi. Gücün yetiyor mu lan beni öldürmeye? Ha? Yetiyor mu?
Oh, kan içen sayesinde ölmedim var ya.
Bunun yetiyor abi.
Kaç tane hayvan var?
Lan ölüyorum.
Sen de bir.
Gel lan buraya. Ha?
Oha, <laughs> adam base'e girdi ya.
Sion ne yapıyor?
Aa, arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Arınmış Riven kostümünü oynadık. Bu kostümü çok sevmiyordum zaten. Çok da unlucky bir oyun oldu. Kostümün şanssızlığı diyelim bence. Yarın Savaş Tavşan'ın Riven kostümü gelecek. Çok tryhard bir video. Mua, muazzam olacak. Kaçırmayın. Her gün altıda buradayız. Takipte kalın. Görüşmek üzere.